Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek tarafından çocukların sağlıklı beslenmeleri amacıyla üç Temmuz'da başlatılan Halk Süt'le çocukların sağlıklı ve güvenli büyümesine katkı veriliyor. Antalyalı besicileri desteklemek amacıyla hayata geçirdiği Halk Süt Projesi Antalya merkez ve ilçelerde çocuklara ulaşmaya devam ediyor. Çocukları taze, güvenilir ve ücretsiz sütle buluşturan proje kapsamında sütler yerelden kalkınma hamlesiyle Antalyalı besicileri desteklemek amacıyla Antalya İli Damızlık Sığır Yetiştiriciliği Birliği'nden alınıyor. Üreticilerden özenle toplanan sütler son teknolojiye sahip modern ve hijyenik bir üretim tesisinde hazırlanıyor. Sütlerin ilk olarak laboratuvarda kalite analizleri yapılıyor. Gıda güvenliğine uygun sütler işlenerek hazırlanıyor ve paketlenme işlemi gerçekleştiriliyor. Son kontrolleri yapılan ve uygunluk onayı alan sütler dağıtıma çıkıyor. Ekonomik açıdan zor durumda olan ailelerin çocuklarını kapsayan projede sütler bir litrelik ambalajlarda ailelere teslim ediliyor. iki beş yaş arasındaki çocuklara aylık sekizer litre süt desteği sağlayan proje kapsamında bugüne kadar Büyükşehir Belediyesi tarafından sekiz bin yedi yüz altmış üç çocuğa süt ulaştırıldı. Proje kapsamında yedi buçuk ayda toplam üç yüz altmış dört bin beş yüz seksen dört litre süt yardımı gerçekleştirildi.